4x eksi 5y artı 1 eşittir 0 doğru üzerinde olup apsisi ordinatından bir fazla olan noktanın koordinatları toplamı. Apsis x'tir, ordinat da y'dir. Apsis ordinattan bir fazlaymış. Mesela apsis ordinata a dersem apsis o zaman a artı 1 olacaktır. Apsis ordinat, bu noktanın koordinatları toplamı. Yani a artı 1 artı a'yı soruyor. Yani a artı 1 artı a nedir? 2a artı 1 nedir diye soruyor bize. Şimdi bu nokta doğal olarak doğrunun üstünde. Doğrunun üstünde ise denklemi sağlar. Demek ki x yerine a artı 1 yazacağım. Y yerine de a yazacağım. Yazalım. 4 tane a artı 1 eksi 5 tane a artı 1 eşittir 0 oldu. Açalım bunu. 4a artı 4 eksi 5a artı 1 eşittir 0. 4a eksi 5a eksi a yaptı. Öbür tarafa atalım. Artı a olsun. 4 bir daha 5. A'mız 5'miş. A 5 ama bize 2a artı 1'i soruyor. A yerine 5 yazacak olursak 2 çarpı 5 artı 1'den 11 çıkacaktır sonucumuz. Doğru cevap C seçeneğidir.